İşte ondan sonra bir not bırakmamış, tamam mı? Ben böyle not falan bırakmadı diye söylendi sabah.
Not bırakmıştır ya. Şeye bakmadın mı?
İşte sileceğe bakmak hiç aklıma gelmedi.
Sileceğe bakmadın mı?
Bir de boyum da kısa ya, görmüyorum ön tarafını arabanın.
Hayda. He.
Ondan sonra tam böyle sileceği çalıştırdım lan, bir kağıt bir şey oldu. Adamcağız numarayı yazmış.
Neden? Kadınlar araba kullanamaz mı?
Ben tabii ki yok, vurduğu için erkek olduğunu düşünüyorum.
Ah!
<laughs> Hayır, onu da geçtim.
Allah.
Şey ya.
Çok gergin herkes.
Şeyini sildim yanlışlıkla. Adam numarasını kaybettim yani.
Aferin. Sana yazar.
Vallahi bana yazar. Silecek de silindi şeysi.
O zaman sana şöyle bir şey yapacağım.
Al ben de bunu vereyim. Öyle. Gitti adamın numarası. İlk 7 hane var. Son 2 hane yok.
E yeter.
Değil mi? Burada insanlar var. Tam tepemizde.
Bunlar insan mı peki? Tepemizde mi? Hani tepemizde değil mi?
Aşağıda mı?
Kırık.
Nereden vuruyorsun? Ben hiç kimseyi görmüyorum.
Bir daha kırık. 23. Güzel. Biri daha var.
Avlandı.
Şurada galiba.
Tam üstte.
Arkamda. Ananı. Ne oldu lan?
Görünmüyor çünkü. Nok.
Eşeğe seni.
Resmen şey yapmış resmen pislik. Yapıyorsun ya, korktum ya.
Ne oldu?
Vuruyorsun bana. Bir araç uçuyor.
Gel hadi parti. Kutlamalıyız. Bunu kutlamalıyız.
Araç geldi.
Gelsin, ne yapayım?
Allah!
Adam aşağıda.
Aa, yanlışlıkla.
Kırdım.
Öldü.
Sen gerçek misin?
Ben yanlışlıkla aldım.
Gerçek misin sen?
Çaldım. Oh.
Oh mu? Utanmıyor da ya.
Burada bir şey var. Bu ne?
Hem çaldı hem lootluyor.
Çalar. Hiç affetmem. Sensin çok kötü oldu. Niye böyle oldu ya?
Hem çalarım bir de affetmem diyor bir de.
Tabii ki.
Minima sana ceza. Gel buraya.
Geliyorum.
Ne oluyor oğlum?
Niye bu kadar?
Allah seni kahretmesin. Neredesin sen?
Buradayım, buradayım. Şurada bir şey var, onun peşindeyim. Bu ne?
Altın yumurtlayan tavuk o.
Gerçek mi?
Harbiden yumurtluyor bu arada. Bana bak bana, gel buraya.
Hı.
Dayak geliyor, gel.
Bu ne?
Ne çalıyorsun lan kilimi?
Allah! Aa.
Bak yumurtladı.
O. Yüzmem lazımmış benim. Hadi gidelim. Bende hiç loot yok bu arada. Ben affedersiniz salak gibi gezdim ortalıkta.
Ne yok? Bende de bir bok yok ki.
Hı. Tamam. Sevindim. Ne güzel çaldım ama.
Okey.
Aa! Kel totem.
Yemek yapıyorsun, geliyorsun, zombi keseceğiz bu sefer.
Kim?
Kesecek miyiz? Keseriz keseriz.
Bosi.
Ben kayıyorum. Ana.
Ben şu sandığı açacağım.
<laughs>
Aa, şey gitti aşağı. Yıldırım gitti. Aykut. Yıldırım gitti.
Ben Zeus sevmiyorum. O çüküne hakim olamayan bir tane.
Kim?
Zeus.
Ya benim öğrencilerim izliyor seni ya.
Ney?
Benim öğrencilerim
Öğrencilerin mitoloji öğrenmesin mi? Zeus çüküne sahip olamayan bir tane. Ne yapalım?
Sus ya.
Zeus'a yazar. Ben ne yaptım?
Şurada ben biraz yüzeceğim ben biraz şurada.
Tabii efendim.
Tabii efendim attı ya.
Ya. Biri birini kaldırıyor.
Ananı avradını. Ne yapabilirim? Bu konuyla ilgili ne yapabilirim? Var mı bir önerin?
Ne yapacağız?
Hı?
Ne yapacağız? Ben senden çok uzakta kaldım.
Tut bunu.
Ben senin yanına geliyordum. Nereye gittin?
Ben yürüyüş yapıyorum. Kar sesini seviyorum.
Hmm.
Ne yapıyoruz şu an biz burada?
Gidiyoruz hadi yüzeceğiz.
Sen niye çıktın lan oradan?
Ben senin yanına geldim sen.
Annenle avradını. <gasps>
Şop şop şop. Oh, burada bir sürü bir şey buldum.
Ananı, ananı, ananı.
O ne? <laughs> Yapıyorsun deli.
Ayağım kaydı. Ananı.
Zeus zaten hakim olabilse 200 sayfa mitoloji var. Happy topu.
Yok. Oh, hadi görevi tamamladım.
Ben Zeus'a bir kurulmuşum. Niye öyle olmuş ya?
Ben bir kendi kendime gazı gelmiş.
Lavuğa kurulmuşum biraz. Ne yapıyorsun ya?
Burada bir kere düşmüştüm, hatırlıyor musun?
Hayır.
Hadi mermi bulalım.
Nasıl?
Silah bulalım. Hafif makinelim bile yok. Niye böyle ya? Hop. Seni özelleştim, ne oldu?
Benim kırbacım var.
Al işte, vurdum bana. Tam öyle görüyorsun. Bunları arkalayalım. Aa, önümde. Allah sizi. Nerede bunun ötesi?
Kırbaçlıya kırbaçlıya dövdüm Deadpool'u valla. Hoşuna gitmiştir diye düşünüyorum.
Çatıya çıkıyorum ben şuraya. Şuraya çıkıyorum.
Gel gel peşindeyim. Kırbaçlayacağım onları da. Bak ben bundan yanımıza çekiyorum. Ağzını kırıyoruz, tamam mı? Al shotgun eline.
Aldım.
Nerede? Gördüm.
Şuradalar.
Görmüyorum bak şimdi. Bak şimdi onu nasıl yanımıza çekiyor. Anlıyorum.
Şeyde. Dikkat et.
Ulan o NPC'ymiş, Allah kahretmesin.
Öldü.
Şurada.
Avlandı.
İyi de NPC'ye sıkıyorsun.
Tamam, bir tane kill geldi.
Şurada.
Mermi gitti. NPC gitti. Biri düştü.
Allah'ım onu da çaldı ya.
<laughs> Hadi hadi loot loot loot. Bu ne? Hava tahmin kulesi kartıymış. Nereye veriyor?
Ondan gidince bütün circle'ları gösteriyor. Şuraya gideceksin.
Gidiyorum.
Ha yok, illa gitmene gerek yok da gidersen yani o anlamda. Deadpool'u nasıl dövdüm ama.
Ya. Çok güzel tüf.
Götünü tokatlaya tokatlaya dövdüm çocuğu. Bu daha iyi ya. Ama bu da mor yani. Moru da alırsın yani. Moruk.
Oo. Ah!
Ay bir de susturucusu varmış.
Sen misin?
Benim.
Allah seni.
Beyim.
Hı, Circle'a yakınız. Mutluyum şu an.
Altın yumurtlayan tavuğu buldum. Gel lan buraya.
Bana biraz mermi ya.
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yumurta ver.
Burada bir ayak izi var. Oo, çatıda. İçeride. Burada iki kişiler. Ay hot.
Ben yanındayım. Çok açıksın.
Farkındayım. Oo. Bomba attı biri. Ben iyiyim.
Heal'lan hemen. Heal'lanabiliyor musun?
Aha, tabii tabii tabii. Var var, her şeyim var. Sıkıntı yok.
Var mı adım? Adım izi.
Hı hı. Bir şey yok.
Bayağı diyorsun ki ben masal anlattım. Öyle mi?
Hayır ya.
Aa, ben seni de yanıma çekebiliyorum. Oh, oyna. Güzel.
Korktular var ya, öyle saldırdım ki üstlerine, çok korktular.
Tabii. Ben o gözlerine korku gördüm. Bir dur bakayım, sabit dur. Sabit dur. Sabit dur.
Aa!
Bu çok güzelmiş bu arada.
Beni böyle çekip alırsın değil mi düşman ellerinden?
Evet. Sen sürekli saçma sapan pozisyonda kaldığın için bu güzel.
Ayak izi, ayak izi, ayak izi.
Nerede?
Ya aynı yerde, aynı yerde. Geldi, geldi, geldi.
Arkana dön. Buraya gel. Sana yaklaşıyor. Onu alabilir misin?
Alırım, alırım.
Uzaktaki beni darladı çünkü.
Alamıyorum.
Yapma benim be.
Çok hopladı, zıpladı ya. Çok az canı var onun. Sağdan geliyor. Beni bitirecek. Tam burada. Hayret bir şey ya.
Keko seni.
Gel.
Right foot creep, ooh, walking with that heater.
Kim ya?
Look around, stay low, make sure they don't see you.
Çıkıyor bu insanlar böyle ya.
Bir ses mi duydum ben ya?
Neyse hemen inip lootlarımı alırım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah.
Hı. Ha burada da. Öyle her kuşun eti yenmez delikanlı işte. Atlamayacaksın üstüme. Armut herif. Tamam mısın?
Gel. Gel gel.
Whee, let's go. Bayağı altın yumurtlayan tavuğu kesmezsen inanılmaz yumurta veriyor ya. Lan tamam bağırmayın.
Ne? Yeter.
Nasıl öldüremedin adamı Allah aşkına ya.
Hadi gidelim ya.
Olimpos Dağı'na doğru gitmemiz lazımmış.
Hadi gidelim. Atladım bildiğin. Şeyden atladım.
Abi gerek mi Duo mu oynuyorsun? Ünlem yer yazarsan onun cevabını alıyorsun yiğidim. Duo değil. Duo oynuyoruz şu an, evet. <clears throat>
Çıkamadım. Dağı çıkamadım.
Fark ettim onu.
Dikkatim dağılıyor.
Ne?
Dikkatim dağılıyor. Zaten zor topluyorum. Ben ilk defa gidiyorum. Ama burada ses var. Olimpos Dağı'nda ses var. Tam 169. Dedin o işi. Hepsini öldürdük mü? Ne diyorsun? Bura neymiş böyle ya?
Burası Olimpos Dağı. Şurada.
He he.
Sen hiçbir şey yapmadın bu sefer. Çalamadım bu sefer.
Tüh.
Hüh. Onun ekürüsü nerede acaba?
Direkt öldüğü için bir ekürisi olduğunu düşünmemekteyim ama gene de sen bilirsin bu arada.
Mantıklıymış.
Yani gene de sen bilirsin.
Mantıklı.
İşte bu Rönesans mimarisi.
Çok güzel ya.
Öyle mi? Peki şu kim biliyor musun?
Hı hı. Bakayım.
Şu.
Dünyayı taşıyan adam.
Evet. Onu iyi dedin de kim yani o?
Herkül olabilir.
Herkül mü?
Hı.
Hayır.
Bazı küller olabilir.
Ne?
Zeus'un gazabı peşinde.
Bazı küller olabilir.
Ve ufukta kıyamet görünüyor.
Ananı avradın, ne diyorsun?
İnsanlığın değerini Zeus'a ve Olimpos'un muhafızlarına kanıtlamalısın.
Burada bir ses var. Nereden sıkıyorlar lan onu? Aha.
Gökler karalar bağlamadan.
Ta şurada bak.
Göksene ne? Ne yapıyorsun?
Sonunda kehanetime değecek bir kader.
<laughs> Sıktım bir tane, çok korktum.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Facialara bayılırım.
Oğlum çok uzaktalar zaten.
Hadi başlayalım.
Bak korktular, kaçtılar.
Görünüyor, orada duruyorlar. Geri adım atacağı tuttu. Ananı. Fightlıyorlar orada. 7 kalmış. Bizim sol tarafı, şu tarafa gitmemiz lazım.
Hadi gidelim.
Ya kadın.
Ne var ya?
Bıkmadın, usanmadın gerçekten ya. Circle geliyor, gitmemiz lazım diyorum. Daha ateş ediyor ya.
Geldim ya, of. Bu kadar hava tahmin şeysi aldım ya. Hiçbir işe yaramadı.
Nasıl yaramadı? Circle'ı gösteriyor işte. Uçuyor biri.
Şaka yapıyorum.
Sağımızda.
Kim?
Uçabiliyorlar insanlar. Kanatları var bu arada.
Sebep? Uçma bülbül.
Düştü o. Öteki de uçuyor.
Allah gaz geldi. Seni kahretsin. İndi indi.
Nerede?
Arkamda. Tam arkamda.
Nice.
Sallandı.
Son 5 tepemizden çöktürebilirler bize yalnız.
Tamam hadi gidiyoruz.
Circle burası mı?
Hı hı.
Orada birini gördüm.
Aha.
Tamam dur, son grup. 120.
Sıkıyor musun sen?
Evet. NPC var bir tane. Şurada da bir tanesi. Öndekinin canı az bu arada. Fare mi lan o?
Aa.
66.
Bir tanesi nope.
Düştü. Şu.
Bomba atıyor sürekli.
O NPC. 60.
Nerede o?
Şurada.
Kaçtı.
Öldürdün mü onu?
Ya şu NPC sinir oldum.
NPC indi.
Geldi.
Oyunum dondu. GG. Tamı tamına 2 saniye stun yedim bu arada adamı görür görmez. Öyle bir dondu ki oyun.
Ben de bu arada çok kötü oldum. Havada vurdum ben onu.
GG. 8 kill 6 asist.
6 asist 6 kill.
Çok iyi. 3200 damage. Kaç damage'ım var?
1400.
Muazzam.
Hı hı.